15.3'te area bulmak için integral yazmak zaten konumuz. Bu verilen alanın, yani şu iki curve'ün arasındaki alanın integral halinde gösterimini istiyor bizden. Öncelikle burayı çiz diyor tabii ki. Şurada x eşittir. Şimdi bunu eksi y kare artı y diye görsem, buna da eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 eklersem eğer şöyle görebiliriz. Burası y eksi 1 bölü 2'nin karesi artı 1 bölü 4. Şimdi bunu çizelim. Yani y eşittir 1 bölü 2'de peak'ine ulaşacak bu. 1 bölü 2. Şurası sıfırlandığında artı 1 bölü 4 geliyor. Yani şurası. Y'ye 0 verirsem 1 bölü 4, 1 bölü 4 birbirlerini götürdüler. Şuradan geçecek. Yani şöyle bir parabol çizeceğiz. Diğeri de y eşittir eksi x. Y eşittir eksi x de şöyle gelecek. Bu ikisinin arasındaki kısım yani şu. Peki bunlar nerede kesişiyorlar onu bulmamız lazım. Birisi 0, 0, o zaten çizerken çıktı. Diğeri de şu nokta. Bunun koordinatlarını yazalım. X'leri çekiyorum iki taraftan da. Eksi y eşittir eksi y kare artı y oldu. Y kare eksi 2y eşittir 0. Y eksi 2 eşittir 0. Yani şurası da 2'ymiş. X eksi 2 değer alacak. Şu verilen bölgenin alanını bulmak için de bir fonksiyonun integralini alacağım. Bu region üzerinde alacağım. Şimdi dx mi dy mi? Şu şekilde çizersem benim için daha kolay olur. O yüzden dışarıdaki dy olsun. İçerideki dx olsun. Y'yi peki kaçtan kaça gönderiyorum? 0'dan 2'ye. Yani y 0'dan 2'ye giderken şöyle çizgiler alacağım. Soldan sağa demiştik. Sol tarafta şurada x eşittir eksi y diye görürsek x de eksi y'den eksi y kare artı y'ye gidecek. Y 0'dan 2'ye doğru tararken herhangi bir noktada durduğumuzda mesela şurada x değerleri nereden nereye tarayacak? Şuradan şuraya kadar tarayacak. Sonra başka bir noktada buradan buraya tarayacak. Sonra şuradaki y'ye geldiğimizde şuradan şuraya tarayacak. Her seferinde soldan sağa üst sınırım şu oluyor. Alt sınırım da hep bu oluyor. Burada x'i de y cinsinden yazarak yazıyordum sınırlarını. Sonrası integrali alma işi. Onu da alalım. Evaluate demiş zaten. X'e göre integral aldım. Bu geldi. Burası eksi y. Burası da eksi y kare artı y dy. Sıfırdan 2'ye. Eksi eksi y diyeceğim tabii, artı y oldu. Yani artı 2y var orada. İntegrali alalım.
3 artı y kare. Burada da y 0'dan 2'ye gidecek. Eksi 8 bölü 3 artı 4, diğerlerinden de 0 geldi işte. O da 4 bölü 3. 15.3'ten yine bir soru. Yine area integrali var burada. Buradaki region'ı sketch et diyor. Bütün curve'leri equation'larıyla beraber orada göster. Nerede kesiştiklerini söyle. Sonra da area'yı bul. Yani bu integrali al demiş. Bakalım. Şimdi x'in şurada 0'dan 3'e gittiğini görüyorum. Peki 0'dan 3'e kadar hangi iki curve arasında gidiyor? Şurada y eşittir eksi x var. Yukarıda da y eşittir 2x eksi x kare var. Bunu yine deminki soru gibi artı 2x eksi 1 artı 1 gibi yazarsak eksi x eksi 1'in karesi var burada. Artı 1 geldi. X eşittir 1'de peak noktasında ters bir parabol ve peak'te de 1'e ulaşacak. Yani şurası 1, x eşittir 1 de. Şurası peak'i. Koordinat eksenlerini nerede kesiyor? X'e 0 verirsek burası eksi 1 artı 1, y de 0. Yani bir burada kesecek. Y'ye 0 verirsek burasının 1 olması lazım. 2'de. Aslında tam şuna göre simetriğine de bakabilirsiniz. Güzel. Biri bu parabol yani. Diğer denklemde y eşittir eksi x. O da şöyle gelecek. Peki nerede kesişiyorlar? İki taraftan da y'yi çektik. Eksi x, 2x, eksi x kare dedik. X kare eksi 3x eşittir 0. Şöyle geldi. Aynen. Birisi x eşittir 0. Yani şurada kesişiyorlar. Birisi de x eşittir 3. Yani burada kesişiyorlar. Buradaki y değerine de bakarsak eksi 3 gelecek. Region burası. Şu anda integralin alış şekline göre her x için yukarıdan aşağıya bir tarama yapılıyor. Yani şu an x soldan sağa tararken şu çizgileri topluyoruz. Her x noktasında şunları topluyoruz. Üst sınırımıza baktık. Şu alt sınırımıza baktık. Bu. Yani gerçekten area'yı verecek. Bu sınırlar tam tersi olsaydı bu area'nın eksiyle çarpılmışı gelecekti. Peki son olarak da integrali alalım.
Eksi eksi x'ten buraya artı x yazdım. Yani 0'dan 3'e. Şunun integralini alacağız. X 0'dan 3'e gidecek. 3 koyduk. 0 koyduk. Oradan hiçbir şey gelmedi. Evet, bu da 9 bölü 2 geldi. Bunu isterseniz egzersiz olsun diye order'ı reverse edebilirsiniz. Y'ye göre alabilirsiniz dıştaki integrali. O zaman içerisi ikiye bölünecek. Bir üstte kalan kısım, bir de altta kalan kısım. Üstte kalan kısımda artılı ve eksili iki taraftan kök gelecek. Bir artı eksi kök içerisinde şu kalacak. Bir eksi y. Şimdi bunun bir artı olan kısmı tabii ki sağ taraf kökün. Kökün eksili geldiği kısımsa sol taraf. Sağdakinden soldakini çıkartmış olacaksınız yani. Aşağıdaki kısım içinse artılı olan kök kısmını kullanacağız. Bu tarafta ise zaten y eşittir eksi x doğrusu vardı. Onu kullanacağız. Onu da kendiniz egzersiz olarak yapabilirsiniz.